UMP, O, AK, M16. Benim silah değil bu arada. Bak benim sevdiğim bir silah var, o da M16. M16 tam bana göre. Şu bana göre diyemiyorum. Evet. Bak şu tam bana göre. Aynen şu tam bana göre de bak şu da bana göre. Allah Allah, ikisi bana göre. Üçü. AK, AK, o yala ben AK kullanamıyorum. Kullanamıyorum da ya, kullanabiliyorum işte. Neredeler onlar? Köpekçik. Merak etme zaten. Ha, geliyorlar. Lan dur, bunun menzili de var. Koş vur şuradan. Oğlum bu nasıl bir döndürme ekranı ama hepsini kaçırdım. Vur vur.